Hey! Babaanne! Babaanne! Sen ne yapıyorsun?
Çok seviyordun ya. Öyle kahraman gibi koşup etrafta gitar çalmayı al işte. Hadi al.
Ben o ikisini bir araya getirerek iyi bir şey yaptım ama sen...
Sen her şeyi mahvettin. Tina Samar'la evlenmekten vazgeçmişti. O ikisi artık evlenmeyecekti ama hayır, illa araya girdin.
Onların evliliklerini kurtardım ben. Sen onlar evlensin istemiyor muydun?
Tabii ki istemiyordum.
Sen ne söylediğinin farkında mısın? Bana dinle. Gel ve dinle. Bak babaannen ne diyor? Sen aklını mı kaçırdın?
Aslında Munna, babaannem şaka yapıyor. Sen sanki onu bilmiyor musun? Tabii ki onların barışmasını istedi, tabii. Biz şimdi bir şey konuşacağız. Lütfen git buradan.
Demek beni kandırıyorsunuz ha?
Hadi hadi yürü sen. Hadi Munna. Hadi.
Tamam gidiyorum.
Git. Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Munna'ya niye böyle şeyler söylüyorsun? Nasıl biri olduğunu bilmiyor musun? O radyo gibidir. Bütün dünyaya amacımızın ne olduğunu anlatıverir.
Ay ama ne yapayım? Tina ile Samar'ın sarıldığını gördüğümde resmen aklım başımdan uçup gitti kızım. Ve o Munna ahmağı da gelip bütün planımızı mahvetti.
Tamam, sen sakin ol şimdi, sakin ol. Bak, başka bir şey yaparız. Daha da büyük bir şey yaparız. O zaman görelim bakalım. Samar'la Tina'nın evliliğini kim kurtaracak? Sen ne yapıyorsun? Hey dur! Anne! Sana buraya gelirken de sordum ama hiçbir şey demedin. Beni neden mabete kadar getirdin? Bani Tanrı'nın karşısında kimse yalan söyleyemez. O yüzden şimdi sen de sadece gerçeği söyleyeceksin. Harika. Ben biliyor musun gerçeği de işte bu harika kelimesiyle buldum. Samar'ın partisine o kızı senin çağırdığını biliyorum. O kızı aramak için kullandığın numara vardı ya. Bugün ben de o numarayı buldum.
Hanımefendi, kendi yaptığınız aramayı kimin yaptığını mı soruyorsunuz bana?
Ben mi yapmışım?
Evet, bana da ters davrandınız. Buradan herkesi kaçırdınız ve sizi durdurmaya çalıştığımda yüzüme para fırlatıp harika deyip durdunuz.
Peki bunu neden yaptın? Hangi amaçla Samar'ı kötü göstermek istedin? Bak seni mabete kadar getirdim. Öyle yere bakma, cevap ver bana. Neden yaptın bunu? Bana cevap ver. Çünkü ben Samar'la Tina'nın evliliğini bozmak istedim. Onların evliliklerini mi? Çünkü geri geldiğimden beri onların evliliklerini bozmaya çalışıyorum. Nişan gününü hatırlıyor musun? Nişan gününde Tina'ya o ilacı veren de bendim. Nişanı bozabilmek için. Bani, o senin kardeşin. Sen Tina'ya neden böyle kötü şeyler yapıyorsun?
Senin yüzünden!
Çünkü seni üzmek istiyorum. Bütün bunları yaparak Tina'yı mutsuz etmek istiyorum. Çünkü onun mutsuzluğuyla kahrolacak kişi sensin. Ve bu eve dönmemin sebebi de buydu anne. O gün seninle mabette tesadüfen karşılaşmamıştık. Orada yaşanan her şey benim planımdı. Kimse şüphelensin istemedim. Çünkü sen benden şüphelenmeden senin kahrolman için elimden geleni yapacaktım. Bani, kızım bu... Ama sen... Bu ne böyle? Neden? Çünkü ben senden nefret ediyorum. Seni terk edip o evden gittiğimden beri senden ölesiye nefret ediyorum. Ve hayatım boyunca da edeceğim. Bani sen... Kızım ben sana ne yaptım ki?
Harika. Ne yaptım diye bir de bana mı soruyorsun? Sen unutabilirsin ama ben o günü unutamam. Sen beni o gün orada evlendirdin. Ben o günü unutamam. Sen o gün beni kendinden uzaklaştırdın. Hatırlasana anne. O gün mabette ben ağlıyordum. Sana yalvardım bile ama sen beni hiç dinlemedin ve beni o çocuk halimle feda ettin. Ama benim hiçbir suçum yoktu. Hep sözünü dinlerdim. Seni çok severdim. Öyleyse beni neden öyle cezalandırdın? Sen canım annemdin. Ben de senin sevgili kızın. Öyleyse bana neden böyle bir şey yaptın sen anne?
Bugün bir kez daha gidip Thapki kılığına girdim. Ve gidip Bani'yi evlendirdim. Onun da o zehrin tadına bakmasını sağladım. Ve bugün senin her şeyini elinden aldım.
Sen böyle bir şeyi kendi kızına neden yaptın? Senin sevgin yalandı belki ama benim sana olan sevgim gerçekti.
Hayır.
Hayır Bani. Bani sen her şeyi yanlış anlamışsın. Hala çok büyük bir yanlış içindesin. Onu ben yapmadım. Onu yapan kişi Şada'ydı Bani. Şada o gün benim kılığıma girdi ve sonra senin evliliğini ayarlayıp oraya gelip senin evlenmeni sağladı. Kızım işte o yüzden şimdi hapiste. O hepimizi birden kandırdı kızım, hepimizi. Sen bana inan lütfen. Onu ben yapmadım. Yeter! Tek bir kelime daha istemiyorum. Artık bu numaralarını başkasına yaparsın. Ben artık çocuk değilim. Beni artık keyfine göre kandıramazsın anne. Kandırılmaktan bahsediyorsun ya, beni kandıran asıl sendin. Sen beni kandırdın. Çünkü çocukluğumdan beri sevgin, ilgin, her şeyin yalandı. Hepsi, hepsi büyük bir yalandı. Hayır Bani ben... Lütfen yeter artık anne. Sen benim çocukluğumu benden aldın. Beni 15 yıl boyunca ailemden ayırdın. Ben yıllarca kendi babamı göremedim ve sonra babam beni görmeye geldiğinde onu da benim elimden almadın mı? Seni kurtarmaya çalışırken senin uğruna öldü benim babam. Anne senin yüzünden ben hayatımı öksüz gibi geçirdim. Bütün bunların hepsinin suçlusu sensin.
Hayır Bani. Bani, ben senin annenim.
Hayır, annem değilsin. Aramızdaki bağı 15 yıl önce bozdun sen. Böyle bir tapınaktı işte. Sen beni orada evlendirmemiş miydin? İşte beni de böyle bir tapınakta göndermiştin. Yani sorun değil, değil mi? Bu sefer, bu tapınakta da Tanrı'nın şahitliğinde bu sefer seni gönderen ben olacağım. Bundan sonra Bani ölür de seni yine de tanımaz.
Hayır, hayır Bani. Bani, ben sensiz yaşayamam kızım. Lütfen yapma böyle ben...
Ben daha hiçbir şey yapmadım Bayan Thapki Pandey. Şimdi yapacağım. Çünkü benim bu hayatta yalnızca tek bir amacım var. Sana zarar vermek. Sen bana da babama da yıllarca zarar vermiştin ya. İşte şimdi yaptıklarının hepsinin cezasını çekeceksin. Seni terk edip o evden gittiğimden beri senden ölesiye nefret ediyorum. Şimdi yapacağım. Anne, senin yüzünden ben hayatımı öksüz gibi geçirdim. Bütün bunların hepsinin suçlusu sensin. Bundan sonra Bani ölür de seni yine de tanımaz.
Şimdi ben ne yapacağım Tanrım? Çocuğumu geri aldım sandım ama şimdi ne yapacağım ben? O geri geldi ama onu tamamen kaybetmişim. Şimdi ben ne yapacağım? <laughs> Ne yapacağım? Eğer ailedekiler bunu öğrenirlerse o zaman onlar...
Bani? Bani? Ne oldu kızım? Bani neden ağlıyorsun? Hadi söyle, söyle, söyle kızım. Bak korkuyorum. Ne oldu kızım? Söyle hadi.
<laughs> Babaanne, ben gidip anneme her şeyi anlattım. Ona ondan ne kadar çok nefret ettiğimi söyledim. Ona yaptığım her şeyi de anlattım babaanne.
Ne yaptın sen? Gidip her şeyi mahvetmişsin. Ama biz her şeye daha yeni başlamıştık. Daha yapacak bir sürü şey vardı. Niye yaptın bunu? Söyle, niye yaptın?
Babaanne, annem o partideki kızı oraya benim çağırdığımı öğrenmiş. Bana sürekli sorular sorup durdu. Ben de söylemek zorunda kaldım.
Peki şimdi niye ağlıyorsun?
Nedenini bilmiyorum. Yapmak istediğim şeyi yaptım. Ona kalbimden geçen her şeyi anlattım ama neden ağlıyorum bilmiyorum. Şimdi mutlu olmalıyım ama ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Neden bu ikisi bu kadar duygusallar bilmiyorum. İşte yine gidip sorun çıkardı. Öfkesini kusup geldi. Bizi evden attıracak. Ama şimdi ne yapacağız Bani? Ben sana söylemiyor muyum? O öfkeni kontrol etmen gerek. Ama hayır. Niye edesin ki? Sen de aynı baban gibisin. Ay Tanrım, biz şimdi ne yapacağız? Şimdi Thapki kendi hamlesini yapacak tabii. Sanki Thapki'nin nasıl olduğunu bilmiyorsun. Şimdi gidip herkese bizim bütün sırlarımızı anlatacak o ve ikimizi de bu evin kapısına koyduracak. İşte o zaman bu güzel malikaneden çıkacak ve o derme çatma evde yaşamaya devam edeceksin kızım. Sevinirsin artık.
Bani? Bani! Neredesin sen? Çabuk gel.
Tebrikler. Seni çağırıyorlar. Git. Hadi yürü, olan oldu artık, git konuş.
Thapki bana her şeyi anlattı kızım.
İşte bu çok kötü oldu. Koş hadi eşyalarını toplamaya başla. Thapki ile kızı benim sonumu getirdi.
O yüzden...
Bir saniye babaanne. Bani ile ben konuşacağım. Çünkü bu benim hakkım. Tebrik ederim Bani. Sen de yakında gelin olacaksın.
<laughs> Anlamadın mı? Sen de yakında evleniyorsun. Munna'yla.
Tina Samar'la, Bani Munna'yla evleniyor. <laughs>
Ay tanrım. Burada ne işler dönüyor böyle?
Thapki gelip bize her şeyi anlattı kızım. Bu yüzden biz de bir günde iki düğün yapacağız. İkiz kardeşlerin düğünü. Anladınız mı bakayım? Hı?
Bani kızım, sen de biliyorsun annen Thapki seni çok seviyor. Senin mutluluğun için her şeyi yapabilir. İşte o yüzden o bu evliliği kabul etmemizi istedi. <laughs> Bu kadar şaşırma kızım. Hadi git annenin ayağına dokun da duasını iste. Hadi kızım. Bani kızım, sen de biliyorsun annen Thapki seni çok seviyor. Senin mutluluğun için her şeyi yapabilir.
Ne sanıyordun Bani? Sana kızgın olduğumu mu? Yoksa bu evden gitmeni isteyeceğimi mi? Oysa sen benim canımsın. Ben seni mutsuz görmeye hiç dayanamam. Duydun mu beni? Bak Bani, ben artık senden tek bir şey istiyorum. Kızım artık geçmişi unutup yeni bir başlangıç yapabilir miyiz? Ve bu sefer annenden şikayet edecek bir şeyin olmayacak. Bu sefer Thapki kızı Bani'yi yanından ayırmayacak. Böylece hiçbir sorunumuz olmaz, değil mi? Şimdi
Eğer bir bağımız olsaydı sana hafifçe vururdum, evet. Ne sanmıştın ki? Sen böyle yapınca mutlu olup her şeyi unutup seni affedeceğimi mi sanmıştın? Şimdi bir kez daha bana sormadan beni Munna ile evlendirmeye karar vermişsin. Bir de bana ikinci kez yaptığın bu hatayı affet diyorsun.
Hayır kızım. Kızım sen neler diyorsun? Sen Munna'yı seviyorsun diye ben de...
Hayır. Sana bağımız yok dedim. Bundan sonra sana annem demem dedim. Öyleyse sen hangi hakla benim adıma karar verirsin söyler misin?
Hayır Bani. Kızım niyetim o değildi ama tamam. Sen ne istersen ben öyle yapacağım. Sen ne istersen yapacağım ama lütfen, lütfen beni son bir kez affet kızım. Lütfen. Lütfen kızım. Kızım lütfen mutluluğunu istediğimi anlamaya çalış.
Affedilmek mi istiyorsun? İyi tamam, seni affediyorum. Ama bir şeyler yapmaya çalışmadan önce yaptığın hatalarını düzelt. Beni evlenmek için onlara vermekten vazgeç. Önceden sahip olduğum her şeyi geri ver. Mutluluğumu, 15 yılımı, benden alınan her şeyi bana geri ver.
Ve işte babamı geri verebilecek misin? Hadi git babamı geri getir bana. Yaparsan söz veriyorum her şeyi düzeltecek ve seni affedeceğim. Geçmişi unutup yeni bir hayata başlayacağım. Hadi öyleyse babamı geri getir bana. Bunu yapamazsın ama değil mi? İşte babamın asla dönmeyeceği gibi benim sana duyduğum nefret de kalbimi hiç terk etmeyecek. Kızın Bani'yi görüyor musun Bihaan? Bizim Bani'miz benden nasıl da nefret ediyor. Seni çok iyi anlıyorum Bihaan. Bani'yi böyle gördüğün için sen de benim kadar üzgünsün. Öyleyse lütfen dön artık. Bizim Bani'miz bana dedi ki sen dönersen o <laughs> her şeyi unutacakmış. Bizim için gel artık lütfen.